Hey sen! Öncelikle videoya hoş geldin. Bugün meslek tanıtımları video serisinin altıncı videosuyla beraber karşınızdayız. Yanımda çok özel bir konuğum var. Yanımızda Selen var. Selen, kendini biraz bize tanıtabilir misin?
Tanıtayım. <laughs> Merhaba, ben Selen. Bahçeşehir Üniversitesi'nde biyomedikal mühendisliği okuyorum. Birinci sınıf, bir de ikinci sınıf merakla bekliyorum.
What? Hayda. Bize ikinci sınıf hakkında da bilgi vermedi. Birazdan soracağım ona ama şimdi Selen hakkında bildiklerimiz biyomedikal mühendisliği okudu. Peki Selen, bu bölüme nasıl bir sıralamayla yerleştin? Hani arkadaşlar tercih yapacakken sonuçta ellerinde şu an sıralamaları var. Biraz bölümün sıralaması hakkında bize bilgi verebilir misin?
Ben sınava iki kere hazırlandım. Bir kere girdim sınava. İlkinde gerçekten hiç çalışmadığım için çok kötü bir sıralama yaptım. Bölümü bilmiyordum. Yani sonucum geldiğinde bu bölüme girebiliyordum aslında. iki yüz yetmiş iki bin yapmıştım o dönem. İkinci kere sınava hazırlanmaya karar verdim. yüz yetmiş iki bin yaptım ikinci girişimde. Bölüm ben yazdığımda iki yüz otuz binle alıyordu. Ben, benim girdiğim sene yüz doksan iki bine çekti. Yani şu an yüz doksan iki bin sıralaması gözüküyor.
Yani gittikçe insanların popülaritesini çeken, daha ilgisini çeken bir bölüm haline geldi.
Yüksel... Evet. Her sene otuz bin, otuz bin olarak yükselme görülüyor bölümde. Yani bayağı bir revaçta, çok tercih ediliyor artık.
Yani aslında tercih yapacak arkadaşlar da geçen seneki sıralamaya bakarken onun üstüne belki bir on beş yirmi bin daha yukarı koyarsa hani daha iyi bir tercih yapabilirler.
Evet. Evet, aynen öyle.
Peki biyomedikal mühendisi ne yapıyor? Yani mesleğin amacı ne? Tanımı ne? Çünkü ben de hani sen olmasan cidden duymadığım bir bölüm. Hani tabii bu biraz da benim de ayıbım ama daha yeni yeni duymaya başladığımız bir bölüm diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz o konuda hakkında da bize bilgi verebilir misin?
Bölümü yazarken hiçbir fikrim yoktu benim de. Ben de senin gibi bu konuya ya Fransız kalıyordum. Ben aslında yani biyomedikal adı üstünde canlı ve sağlık alanında mühendislik.
Mühendis perspektifiyle aslında tıp görüyorsun diyebilir miyiz?
Aynen, tıp mühendisiyim. Yani ben en kısa anlatımı tıp mühendisiyim yani ben. Bu en basitinden bu kompres jelleri bile biz üretiyoruz. Yani ben üretim aşamasındayım aslında bu işin en çok. Malzeme üretiyorum.
Tıp, tıpın endüstri <laughs> mühendisisin diyebilir miyiz yani?
Evet, tıpın endüstri mühendisiyim. Evet.
Yani benim tıp okumuş halim sen oluyorsun aslında. Yani biraz daha sağlık alanında, tıp alanında üretilen aletler, cihazlar bunlar sizin elinizden geçiyor ya da sizin mühendislik bakışınızla üretiliyor diyebiliriz.
Evet, aslında benim bütün mühendislikler elim değiyor. Yani makine mühendisliği, elektrik, elektronik, bilgisayar. Benim bunların hepsinden parça alınmış ve bunun insan ve canlı biyolojisiyle birleştirilmiş hali benim mesleğim oluyor. Biyomedikal mühendisliği buna deniyor. Benim zaten hep böyle bir tarafım, o kadar bir çalışmam yok tabii ki ama hep böyle bir tıp okumak isterdim. İnsan sağlığına dokunmak isterdim. Bu işin içinde olmak yani çok mutlu ediyor yani beni.
Yani aslında hem mühendissin hem tıpçısın ve ikisinden de uzaklaşmadın ve hangi sıralamayı yaparsan yap ki zaten çok geliştirmişsin yani ikinci girişinde. Yine de tıptan aslında insanlar uzak kalacak diye kafalarında şartlamasına. Örnek veriyorum, benim sıralamam işte ilk elli bin değil hani tıp seçmek için.
Hı hı.
Yanılmıyorsam öyle bir şey vardı ama ben yine de tıpa ilgiliyim. İnsan biyolojisi vesaire öğrenmek istiyorum. Ve biraz da mühendislik tarafını da yapabileceğimi düşünüyorum, öğrenebileceğimi düşünüyorum diyenler aslında biyomedikal mühendisliğini seçebilir gibi.
Evet, aynen öyle.
Peki genelde sizin bölümde nasıl dersler var? Şimdi tıptan nasıl ayrılıyor, mühendislikten nasıl ayrılıyor? Çok iyi.
Şimdi şöyle, ben tabii birinci sınıfı bitirdim. İlk sene fizik, matematik. Bu arada bölümüm İngilizce, yüzde yüz İngilizce bölümüm. İngilizce dersim vardı. Biyomedikale giriş dersimiz vardı. Kalkülüs, fizik, İngilizce ve kimya dersimiz vardı.
Mon-
E bunların hepsi ortak dersler. E ben çoğu mühendislikte aynı dersleri gördüm ilk dönem. Ya bilgisayar mühendisi arkadaşım da vardı. Endüstri mühendisi arkadaşım da vardı gördüğüm dersler. Yani biz karışık görüyorduk bölümler arası. Biyomedikal mühendisliğine giriş dersinde Ya bu sene aslında bölümün biraz tanımını bize yap. Bana bir genel bir bilgi oluşturdular bölümle ilgili. Yani çünkü bölüme giren çoğu kişi bölümün aslında ne olduğunu bilmiyor. Yani böyle içeriğini öğrenmemiş oluyor. Yoldan geçen birine sorsan ne yapar bilmez bunu.
Mesela kameramana sorsak hiç alakası bile yoktur yani.
Belki de belki de benimle tanışmadan önce bilmiyordunuz yani bu bölümü hiçbiri. Ya bu biyomedikal aslında genellikle işte bu ne yapılır, ne edilir, tarihi, tıp nasıl başladı, cihazların ilk denenmişlikleri falan bunlar anlatılıyor. Kalkülüs ve fizik dersleri yani ne siz sorun ne ben <laughs> söyleyeyim. Yani zor zor. Bir aşırı ilgimi çek...
Aşırı ilgini çekmiyor yani.
Yok hiç ilgimi çekmiyor. Aşırı değil, hiç ilgimi çekmiyor açıkçası. Ya mühendislik yazarken bunu hiç düşünmedim mi? Bilmiyorum, hiç düşünmemiştim bu kadar fizik böyle görürüm diye. Yani
Ama belki ileriki sınıflarda o kadar yoğun görmüyor olabilirsiniz.
evet ya bir sonraki bitti bu kadar fizik zaten dersim bu kadar. İlk dönem ilk sene bitti. Daha da <laughs> görmeyeceğim yani çok şükür. Kalkülüs dersinde de ya aslında lise matematik ve lise fiziğinin bir tık üstünü görüyorsunuz.
Hı.
Yani onu yapamıyorsanız biraz zorlanıyorsunuz yani hani.
Yani diyorsan ki ben tam mühendis olacak kadar dört sene boyunca ya da iki üç sene boyunca fizik matematik görmek istemiyorum diyorsan ama biraz da mühendislik bakışını elde edeyim diyorsan, ayrıca da insan biyolojisine biraz tıp alanında ilgin varsa tam senin bölüm çok iyi. Bir de senin dediğinden şunu anladım. İlk sene aslında mühendislik, yani havuz dersi, bu matematik fizik dersleri sayesinde diğer bölümlerden de arkadaş edinmek fırsatını sana sunuyor.
Evet.
Yani bölümü okurken aslında geniş bir network kurabilme şansına var diyebilir miyiz?
Tabii ki evet. Yani bizim okul çok kalabalık. Yani mühendislik açısından çok gerçekten kalabalık bir okuluz. Derslerimiz böyle büyük amfilerde işlendiği için çok fazla insan görüyorsun ve böyle ya üniversite ortamı böyle çok cana yakın geldi. Ya bana hep öyle geldi. İnsanlar çok böyle soğuk değiller. Yani insanların birbirine yardım etmesi ve ortak bir amaç uğruna, yani orada kimse fizik anlamıyor mesela.
Ortak bir amaç uğruna.
Bir oradan çıkıp ben anlatırım size. Yani şey yapabiliyorsun böyle. Güzel bir ortam.
Yani o anlamda hem network olsun hem tanıştırdığı insanlar olsun. Yani çok geniş bir insan tanıma ya da farklı bölümlerle bir araya gelme şansı sunuyor. En azından öğrencilik deneyimi olarak biraz daha diğer bölümlere oranla eşsiz bir deneyimi var diye anladım ben.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Diğer derslerden bahsedeyim. Diğer dönemin derslerinden. Ya ikinci dönem herkes için bence bir deprem yaşadığımız için öncelikle yani çok zorlu bir dönemdi bence. Bizim okul online'dı. Biz vizelerimize online girdik. Finaller yüz yüzeydi. Ben açıkçası online eğitimde kendimi hiç veremedim okula. O yüzden derslerden de pek verim aldığımı söyleyemem. İkinci dönem biyolojiye giriş dersimiz vardı. Kodlama yazılım dersim vardı. İlk, ilk bu dönem gördüm ben. İşte fizik iki, diferansiyel iki, bir de İngilizce dersim vardı. Yani yazılım dersi hiç bana göre değilmiş. Ben onu anladım.
Ama en azından görmüş oldun yani.
Çok zor. Yani ben gerçekten bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği bu konuda okuyan insanlar çok böyle saygım arttı gerçekten. Ben çok zor olduğunu düşünüyorum. Benlik değilmiş yani bu. Tabii her mühendisin bence bilmesi gereken, ne kadar zor olsa da öğrenmesi zorunda bence. Öğrenmek, öğren, öğrenilmesi, öğrenilmek zorunda bence bu.
Gereken.
<laughs> Ne mühendis olursan ol, bazı temel bilgilere sahip olman gerektiğini düşünüyorum ben.
E, bilgisayar kullanma becerisi, bir işi bilgisayara yaptırma becerisi de bunun bir parçası aslında.
Tabii ki evet. Yani bilgisayara bakıp bu neydi demek bazen işe yaramıyor yani. Kesinlikle işe yaramıyor. Mühendislik okuyorsanız kesinlikle ihtiyacınız var yani bilgisayar bilgine.
Vallahi ilk videoda falan da bahsediyordum. Genelde ben endüstrinin şey tarafını çok öne çıkardım. Sana bir özgürlük sağlıyor. Mesela Beyza da aslında malzeme mühendisliğine benzer bir şey demiştim. Çünkü birden çok alana yönelebildiğin için yani neye ilgin olup olmadığını deneyebiliyorsun. Ki ben bu konuda yani endüstriye en yüksek bölümlerden birini koyuyordum ki sen bunları diyene kadar. Aslında yani sizin bölümün cidden tanıdığı özgürlük, birçok sektöre, bölüme girebiliyor olması Apayrı bir şans yani. Hani sen dedin ya işte ben tam ne istediğimi belki bilmeden ya da çok derinlemesine bir bilgim olmadan bu mesleği seçtim dedin. Ve şu an izleyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu ve bu düşüncede olan arkadaşlarımız varsa aslında onlar da bölümü seçerken en azından bu bölüm seçiminde biraz daha kafaları rahat olabilir. Çünkü dediğin gibi yazılım dersi aldığını söyledin. İşte normal mühendislik, tıpla alakalı dersler vesaire de aldığın için belki de bölüme girerken biraz tıpa yakın gelecek, yazılım tarafına ilgisini çekecek ve o tarafa yönelecek. Ya da tam zıttı da olabilir.
O tarafa yönelecek, evet.
Yani aslında çok özgürlük sağlıyor.
Ya her yere çekebilirsin aslında bu okuduğun. Ya biyomedikal okuyorsun, tamam. Yazılım bilgisine sahipsin. E, illa biyomedikal yapmak zorunda değilsin çünkü zihninde artık bu veriler de var. Yani her türlü alana yönelebilirsin diye düşünüyorum ben.
Hazır bölümün özgürlüğünden bahsetmişken, bölümün sana sağladığı özgürlükten bahsetmişken bildiğim kadarıyla bir Almanya planım var. Bize biraz bölümün yurt dışı imkanlarından da bahsedebilir misin?
Şimdi şöyle, dışına yönelme amacım şöyle oldu. Türkiye'de araştırmalarım sonucu tabii ki. Türkiye'de bu bölümün bir geleceği, tabii ki geleceğe sahip ama ben biraz daha ileride başlamak istediğim için yurt dışının bu, bu alandaki araştırmaları, çalışmaları çok daha ileride. Yani Türkiye'de buna yönelik çok fazla çalışma görmedim ben. Varsa da daha yeni başlamışlar. Yani çok ilerleme kat etmemişler.
Yani Almanya bu konuda bizden daha erken davranmış diyebiliriz.
Aynen, Almanya yani daha erken davranmış. Almanya, Hollanda, Fransa bunlar tabii ki daha öndeler. Benim Almanya şöyle oldu. Ana karnından çıktığımdan beri yurt dışına <laughs> gitmek benim en büyük hayallerimden biri. Yani okumak hiç düşünmemiştim. Kendime bir şeyler katmak bu konuda çok beni heveslendiriyor. Bu konudaki işte araştırmaları gördükçe Türkiye'de kalmalı mıyım? Okulum beni nereye kadar götürebilecek? Bana nasıl imkanlar sağlıyor? Ben kendimi nasıl daha fazla geliştirebilirim diye düşünürken bana böyle bir geldi. <laughs> Almanya, Almanya'ya neden gitmiyorum?
Allah'tan bir ilahi kaynak.
<laughs> Bir geldi bana. Yani sonuçta şu an...
Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullar seni yeterince tatmin etmiyor.
Heh, evet. Tamam, aynen.
Yani çoğu Türk gencinin olduğu gibi sonuçta hepimizin belli hayalleri var ve bu belli hayallere ulaşmamız için de biraz çevremizin de bize yardım ediyor olması lazım. Ve anladığım kadarıyla sen dedin ki yurt dışında ben aslında isteklerime biraz daha rahat bir şekilde ulaşabilirim.
Aynen öyle. İş imkanları olsun, bana okulun sağladığı imkanlar olsun. Yani orada edeceğim çevreyi bile ona göre ayarlayabileceğimi düşündüğüm için, benim ailemin maddi durumu buna el verdiği için Almanya'ya gitme kararı aldım açıkçası ben. Dil öğrenme aşamasındayım. Özellikle şunun için konuşayım. Biyomedikal mühendisliği çok fazla üniversitede yok. Yani lisans programı olarak bulma, bulamıyorsunuz. Gerçekten çok seçici üniversitelerde var. Yüksek lisans için sıkıntı yok. Her üniversitede neredeyse biyomedikal mühendisliği yüksek lisans yapabiliyorsunuz. Daha lisans yapmak isteyenler varsa.
Aslında şunu da diyebiliriz bir yerde. Türkiye'de de aslında bu alanda büyük bir açık var. Almanya'da da lisans aşamasında yine bir açık var diyebiliriz. Ve bu sana şu avantajı verebilir. Lisanstan çıkan az sayıda biyomedikal mühendisinden biri olursan aslında önünde çok fazla kapı açık olabilir. Çünkü senin gibi kalifiye bir insan çok fazla yok. Biyomedikal mühendisliği tarafına baktığımız zaman aslında sektörde bir açık var, bir ihtiyaç var ve yeterince kalifiye insan olmadığı için bu mesleğin daha da önü açılmış oluyor.
Evet. İşte Almanya'nın gerçekten doğru söyledin. Almanya'nın kalifiye işçiye çok fazla ihtiyacı var. O yüzden bu kadar göç oluyor. O yüzden bu kadar beyin göçü oluyor ülkemizden de oraya. Ya bize sağladığı imkanlar çok daha iyi buradan. Bölümüm bu arada Almanca olacak eğer Almanya'ya gidersem. Yani orada böyle bir sıkıntı, dil sıkıntısı var. Yani eğer Almanca bilmiyorsanız bunu belli bir sürede belli bir seviyeye ulaştırmanız isteniyor sizden. Tam İngilizce biliyorum. İngilizce bölümler de var ama biyomedikal mühendisliği için Almanya'da İngilizce bölüm yok. Almanca bilmek zorundasınız. Kesinlikle Almanya'ya gidiyorsunuz biyomedikal üzerinden. Dil sıkıntısı var.
Peki gidiş süreci nasıl oluyor? Ya ben tam burada işte üniversite sınavına girdim, biyomedikal kazandım. Direkt Almanya bana dil öğrenirsen gel mi diyor yoksa farklı aşamalar da var mı? Belli yeterlilikler sağlaman gerekiyor mu?
Ee, bizdeki gibi Y K S gibi böyle bir üniversite sınavına gibi, gibi bir şey yok. Orada daha çok burada kesinlikle bir mühendislik bölümüne yerleşmiş olman gerekiyor. Üniversiteye yerleştikten sonra okula başvuru yapabiliyorsun.
Başka bir bölüm için tabii ki bilmiyorum. Herhangi bir mühendisliğe başvurmak istiyorsanız, kayıt almak istiyorsanız Türkiye'de bir mühendislik fakültesinde okuyor olmanız gerekiyor. Aslında Almanya senin ne kadar donanımlı olduğuna da bakıyor aslında bir yandan. Yani yaptığın her ekstra şey Almanya'da okula kabul almak için sana bir yol aslında. Yani yaptığın bir staj, yaptığın bir sosyal gönüllülük projesi, aldığın bir ödül, yaptığın sorular.
Bir avantaj.
Yani aslında senin donanımına bakıyor Almanya okul. Bizim ülkemize bir şey katabilir mi? Kendine bir şeyler katabilir mi? Yani yeterli seviyeye ulaşmış mı diye bakıyor. Yani aslında en önemlisi burada, orada mühendislik okumak istiyorsan burada kesinlikle bir mühendislik fakültesinde okuyor olman gerekiyor. Tek aslında şey bu. Önemli olan, en önemlisi bu.
Ondan sonra zaten dili de öğrenirsen gidişinde çok bir sıkıntı yok anladığım kadarıyla.
Çoğu okul yani B ikinin üstünde istiyor dilini. B iki veya C bir Almanca kesinlikle istiyor. Yani bu biraz, biraz değil, bayağı zor yani. Ben, ben öyle <laughs> düşünüyorum. Şartlı kabul alan okullar var. Sen Türkiye'de B bir seviyesine gel. Sonra buraya yaz okuluna gel. Ben senin masrafını karşılayayım. B iki, C bir yapayım seni. Sonra okuluna başlayabilirsin diyor. Ama kesinlikle bölüme başlamak için belli bir seviye istiyorlar senden. Dışından gelen öğrenciler için bazı imkanlar sağlıyor. Yani belli bir haftalık belli bir çalışma izni veriyor sana. Yani belli bir saati geçecek şekilde. Belli bir yardım yapıyor devlet sana. Hani kiranı karşılamak için veya işte giderlerini karşılamak için bazı imkanlar veriyor sana. Okullar ücretli değil aslında. Yani bu özel okul gibi bir para vermiyorsun orada. Sadece dönemlik ücretler yatırıyorsun. Hem ulaşım olan hem de okulun belli bir miktar kestiği bir vergi mi denir ona?
Okul harcı gibi.
Okul harcı gibi bir şey yatırıyorsun. Yani böyle buradaki gibi yüz binler, yüz binler konuşulmuyor oralarda.
Çünkü euro otuz olduğu için <laughs> otuza bölüp ödüyorsunuz falan diyormuşum.
<laughs> Orada öyle bir şey yok. Orada kalma şöyle oluyor. Yurtlar çok zor çıkıyor. Yani çok kalabalık orası. Artık öğrenci göçü çok fazla olduğu için yurt çok fazla çıkmıyor.
Şu an belli bir şehir için mi konuşuyorsun, genel olarak mı?
Genel genel bütün Almanya için konuşuyorum ben. Yani küçük şehirlerde bile yurt sıkıntısı çok fazlaymış. Orada daha çok böyle öğrenci evleri gibi. Burada bizim pansiyon dediğimiz öyle tipte konaklamalar yapıyor öğrenciler. Oda şeklinde kiralıyorsun veya işte ev şeklinde. Öyle oluyor yani.
Peki mesela dedin ki hani B iki C bir Almancam olursa anca gidebileceğim. Peki burada üniversite okurken o seviyede bir Almanca'ya çıkabilmek zor olmayacak mı senin için?
Evet, çok zor. Ben o yüzden okulu ikinci sınıfta donduruyorum. İkinci sınıfa başlamayacağım hiç.
Evet arkadaşlar, e, videomuz bitti.
Okulu bırakıyorum.
<laughs> Dinlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Okulu bırakıyorum. Yani şöyle, ben aslında bir danışman aracılığıyla okula kayıt işlemlerimi gerçekleştireceğim. Bana dedi ki, çok, ya o daha donanımlı bir insan bu konuda. Çok fazla insanı yurt dışına göndermiş, oraya yerleştirmiş. Bana dendiği üzere yani bunu yapmayı deneyen insanlar olmuş. Hem okumakla, hem iyi, de, hem iyi bir ortalamaya sahip olmak, hem de Almanca C bir seviyesine ulaşmak için deneyenler olmuş. Tabii bunun çoğu başarısız. Yani gerçekten kolay bir hem dil öğrenmek.
Kolay bir şey değil.
Yani hiç sıfırdan başladığım bir dile yani C bire çıkmak birkaç ay içerisinde ben çok zor, yani çok, gerçekten çok azimli, çok çalışkan bir insanın yapabileceğini düşünüyorum. Yani
İngilizceye benzeyen bir dil belli bir yerde. Tam birebir benzemiyor. Belki zamanlarda ya da cümle yapılarında fark var ama İngilizce bilen biri ya da belli bir seviyeye kadar bilen biri o alışmayı, o translation, o geçişi belki de hızlı bir şekilde yapabilir. Yani bunu deme sebebim şu. Arkadaşlar izlerken aa aylar sürecek diye yani kendilerini şartlamasın diye bunu ekstra vurgulamak istedim.
Tabii evet, yani karalar bağlamaya da gerek yok gerçekten. Ben ama kendim için konuşuyorum. Ben dedim ki bu, ben bir de strese gelemiyorum. Yani ben gerçekten <laughs> strese hiç gelemiyorum. Hem okula koşturacağım, Almanca öğrenmeye çalışacağım. Yani ben odağımı sadece Almanca'ya vermek istedim. Çünkü hani çıksın aradan. Yani ben çok düşünüyorum. Keşke Almanca öğrenseydim. Keşke bilseydim. Hani bu kadar zaman kaybetmiş olmazdım en azından.
Ama yani yapılmayacak bir şey değil gerçekten. Kendinize inanıyorsanız, güveniyorsanız tabii ki de yapılabilir. Tabii ki de yani hiçbir şey, hiçbir şey kolay değil ki. Yani burada okumak, şuradan şuraya gitmek bile artık zor. Hani hiçbir şey kolay değil.
Öyle.
Ama ben kendim için konuşuyorum. Okul dondurma kararı aldım ben bir sene boyunca. İkinci sınıfı donduruyorum. Kendimi full Almanca'ya vereceğim. Ben böyle yapabileceğimi düşünüyorum.
Yani aslında yurt dışı istiyorsanız Almanya gibi, yani Almanya spesifiğinde konuştuk da bir tık yine fedakarlıklar yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Biraz daha özverili olmak, biraz daha belki dışarıda harcayacağın vakti kendini geliştirmek adına kullanman gerekiyor. Peki bölümün hani iş imkanından bahsettik, genel olarak Türkiye'de de yurt dışında da bir açık olduğundan bahsettik.
Evet, aynen öyle.
Peki genel olarak maaş skalası nasıl? Yani tam ben bu bölümü seçtim, tam işte buluyorum ama kendimi geçindirebilecek miyim? O konuda biraz bilgi verebilir misin?
Yani kendini geçindirebilecek miyim çok geniş bir soru aslında. Yani o kişiden kişiye değişir ama Türkiye şartlarında ben maaş konuşabilirim. Ya ortalama bir mühendis maaşı kadar yirmi bin yirmi beş bin bandında oluyor. Böyle yani şirket, aslında bu daha çok şeye bağlı. Kendi işini mi yapıyorsun? Bir şirkete mi bağlısın? Akademisyen misin? Aslında bu çok değişiyor. Ama ortalama yirmi bin yirmi beş bin bandında oynuyor. İş alanına gelecek olursak yani çok fazla iş imkanı var aslında. Bir şirkette çalışabilirsin. Yönetici olarak bile çalışabilirsin. Makine tasarlama uzmanı olarak çalışabilirsin. Makineyi kendin yapabilirsin. Yani kendin oluşturabilirsin aslında. Yani her şekilde her iş ortamında bulunabilirsin. Akademi, akademide kalabilirsin. Yurt dışından <laughs> ithalat <laughs> Yurt dışından ithalat yapabilirsin.
<laughs> Kızın ne aklı karıştı.
Yani kendi şirketini bile kursan. Ya ben mesela ben kendim için konuşayım. Ben sağlık alanında, yani kozmetik alanında ilerlemeyi düşünüyorum mesela meslekte. Yani bu daha fazla ilgimi çekiyor bu alan.
İlginç çekiyor.
Yani bu lazer makineleri, epilasyon makineleri. Bu, şu son zamanlarda çok popülerleşti yani bu kozmetik alanı. Ben oraya yönelmeyi düşünüyorum mesela. Yani bu hani kaş çiziyorlar ve lazer yapıyorlar. Ben onlara daha çok yönelmeyi planlıyorum mesela.
Ve
Güzellik merkezi bile açabilirsiniz yani her şey olur. <laughs>
herhangi bir kozmetik alanında, yurt dışına gidiş alanında Selen'den danışmanlık alabilirsiniz. <laughs> Aşağıya Selen'in şirketinin linkini bırakıyorum. İşin esprisi bir yana bu konularda daha detaylı sorularınız olursa Selen yanıtlar. Vallahi Selen'cim değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Deneyimlerini aktardığın için de. Vallahi bundan sonraki yolculuğunda açıkçası başarılar diliyorum. Gidersen bizi de yanına al tabii.
Tabii götürürüm sizi de.
<laughs> İşin esprisi bir yana o zaman benim bu seride yaptığım son bir test var. Videonun çıkışını bizim için yapabilir misin? Her zamanki stille.
O zaman arkadaşlar Akpolat kaçar.
Soyadını unuttu. Dinçer de kaçar.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.